Evet değerli arkadaşlar, ya her zaman şunu söylerim. Bizi dinleyen bugüne kadar hiçbir şekilde yolda kalmamıştır. Bugünden sonra Allah'ın izniyle yolda kalmayacaktır. Ya şu vaziyete bir bakın ya. Şu vaziyete bir bakın. Sandcoin. Ben aylar önce FTM'yi paylaşmıştım. Bana gülmüşlerdi. Sonra FTM bir 3 dolarlara fırladığında hepsi abi abi çekmişlerdi. Sandcoin'i paylaştığımda 1.95'ten paylaştım. Dediler aha millete iteledin Sand'ı. Bir hafta düştü diye. Sand'ı 1.95'ten aldığımız Sandcoin'i 8.19'dan verdik arkadaşlar. Beni dinleyen, coin grubumda olan, Forex grubumda olan bütün kardeşlerime helal hoş olsun. Sand'dan çıkmış bulunuyorum. Kardeşlerim iyi bir para aldık oradan. Yeni coinler yolda mı? Tabii ki yolda. Yapmanız gereken ne? Zamlar habire giriyor. Benzine giriyor, mazota, ekmeğe, ete, süte hepsine giriyor. Peki şöyle bir durum var. Her koyun kendi bacağından asılmayacak mı? Sen kendi bacağını bu kan emicilerin eline mi teslim edeceksin? Onlar mı asacak seni? Yoksa kendin için bir şeyler yapıp mı kendi kaderini kendin mi belirleyeceksin? Bunun hesabını yapmak lazım. Siz de kazanmak istiyor musunuz? Siz de iyi paralar elde etmek istiyor musunuz? Tabii ki risk var. Tabii ki sıkıntılar var. Ama yanınızda bizim gibi bir kardeşiniz, abiniz varsa sıkıntı olmaz değerli kardeşlerim. Yapmanız gereken tek olayı söyleyeyim. Şimdi 2 gün içerisinde Instagram'dan bir coin paylaşacağım. O yüzden hepiniz bence Instagram'ı, profildeki Instagram'ı hemen takip edin. Benden size tavsiye. Veya 25 dolara coin grubuma girebilirsiniz. Veya 50 dolara Forex grubuma girebilirsiniz. İstediğiniz yerde benimle birlikte istediğiniz şekilde kazanabilirsiniz. Benim adım Cihan Karlı. İşim kazandırmak. Dolarla yaptığım analizi, dolar 12.65'te yaptığım analiz şu anda Twitter'da var. Gidin bakın bakalım ne demişim. Şu anda dolar kaç para? Ah değerli kardeşlerim. Yani Elon Musk bile gelse şu kardeşinizi görse der ki yani onun ruhu benim ruhumun önünde diz çöker tövbe eder. Hepinizi selamlıyorum. Bu çizgi de bu arada bu yükseliş çizgisi <laughs> bizi çekemeyen kardeşlere hediyemiz olsun ha. Allah'a emanet.